Sayın seyirciler, on bir ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kaldı. Koronavirüs salgını sebebiyle bu yıl teravih namazları evlerde kılınacak, mukabeleler evde okunacak. Biraz buruk geçecek gibi görünse de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın talimatıyla dijital ortamlardan yapılacak yayınlarla, sohbetler ve mukabelelerle Ramazan ayının manevi bereketinden faydalanmak mümkün.
Koronavirüs salgını bu yıl Ramazan ayını da etkiledi. Covid on dokuzun yayılmasını önlemek amacıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aldığı tedbirler Ramazan ayında da uygulanacak.
Ramazan-ı Şerif ayı bu yıl hüzünlü bir zamanda geliyor. Ee, İnşallah bayram sevinç günüdür. Ümit ediyoruz ki Ramazan-ı Şerif bayramında bu hüznümüz e, önemli oranda gider. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla, inayetiyle yeniden insanlarımız sağlıklı bir dünyaya kavuşurlar.
Her yıl Müslümanların teravih kılmak ya da mukabele yapmak için toplandığı camiler bu yıl mahzun kaldı. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayımladığı genelgenin ardından evler manevi iklimle dolsun diye müftülükler harekete geçti.
Ramazan-ı Şerif ayında bu yıl camilerde olamayacağız. Teravihlerde olamayacağız. Ama evlerimizi mescit yaparak, evlerimizde dualarımızı yaparak, Kur'an-ı Kerimleri hatmederek, okuyarak, Efendimizin itikaf sünnetini de evlerimize taşıyarak inşallah Ramazan-ı Şerif ayını geçireceğiz.
Edirne İl Müftüsü Emrullah Üzüm, Ramazan'da Tarihi Selimiye Camii'nde de mukabele ve sohbet yapılacağını anlattı.
Bizler Selimiye Camii'nde her gün saat on birde başlayan canlı olarak Facebook sayfamızdan yayınlayacağımız mukabele programımız her gün devam edecek ve arkasından da on beş dakikalık küçük, çok özet sohbetlerimiz olacak. Böylece inşallah Edirneli kardeşlerimiz dünyanın dört bir yanından bizi izleme fırsatı bulacak.